arkadaşlar ben Türkçe öğretmeniniz Necmi Çetin. Bugün 14 Mayıs 2020 Perşembe. Today we are learning isim tamlaması. Noun compound. In Turkish language there are four noun compounds. Bir takısız isim tamlaması. Noun suffix compound. 2. Belirtisiz isim tamlaması undefined compound. 3. Belirtili isim tamlaması defined compound. 4. 4. Zincirleme isim tamlaması zinc non compound. Now we learn step by step all uh, non compounds. The symptoms of non-compounds must be at least two nouns. Noun plus noun. This, one, two, three, we need two nouns. Last one, fourth one, we need at least three noun, noun, noun. I have to say again, non-compounds needs just Non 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 subject non ad, adjective or adjective adjective non, not okay. It is. Uh, we need just non non non. I remind you again. For three group we need at least uh, we need. Two noun together. First, takısız isim tamlaması. Noun suffix compound. It's, uh, you understand no suffix in here. Mesela Tahta Tahta Kapı Bir No suffix here, no suffix. Tahta kapı, mean wood, wood door. We can say another one, demir. kapı, demir kapı, iron door, iron door. Here no suffix, here no suffix. This is takısız isim tamlaması, non, non, non suffix compound, non suffix, non compound. Second, undefined compound, belirtisiz isim tamlaması. Belirtisiz isim tamlaması. Belirtisiz isim tamlaması. Undefined compound. Here we use first noun Suffix second no. Example <coughs> Türkçe Türkçe öğretmeni Türkçe öğretmen i this is first noun no suffix second one suffix second one suffix sometimes i sometimes i sometimes u sometimes u, sometimes, u. Here E. Because this is light vowel. Türkçe öğretmeni. No suffix here. No suffix. Here E suffix. <coughs> Another one, masa, masa Örtüsü. Masa örtü. Here we use E suffix. E suffix. But uh, we don't use we can't use two vowels together and we use here because as you know we use this for letters. When the Uh, letters come together like this. Ü, ü. Not we use and we use here. Se. Masa örtüsü. Table. Table cover. Not cover of table. This is table cover. Three. Belirtili isim tamlaması. Belirtili isim tamlaması. Belirtili isim tamlaması. Here we use suffixes first noun and second noun. First noun we use ön, in, on, ön. Second we use ı, i, u, ü. Like this isim, uh, we use here non, nin, non, nun Artı here isim, we use i, i, u, u. örnek Here örnek. We can use örnek. Masa. Masa. Nın örtüsü. Masanın örtüsü. Örtü. Masanın örtüsü. Look at here. Nın. Here nın. Here ö masanın ördüsü. Another example <laughs> kapının anahtarı. Kapının kapının anahtarı. Anahtar anahtar here non here ö this time. Here, kapının anahtarı kapının anahtarı yani key of the door key of the door kapının anahtarı masanın örtüsü cover of the table here cover Cover of the table. Masanın örtüsü cover of the table. Kapının anahtarı key of the door. But here not like that. Ta table cover, not cover of the table. Here masa örtüsü table cover. Türkçe öğretmeni Turkish teacher. Here masanın örtüsü Tower of the table Kapının anahtarı Key of the door isim tamlaması last one dört zincirleme isim tamlaması zincirleme isim tamlaması three noun. İsim, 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 isim. Yani yeah, this can be more than three, but at least three nouns together. <coughs> Kapının Or another one we can use. Evin, evin bahçesinin, evin, here important, evin bahçesinin kapısı, kapısı. the door of the garden the door of the house of the garden the door of the house house garden Here we need three. Bir, iki, üç. At least. Evin bahçesinin kapısı. Look at here. This suffix in, here, nin, here, ı. Another uh, example. Masanın, masa, Nın örtüsü nın <laughs> rengi masanın örtüsünün rengi the cover of the Table cover and also here three isim. At least masanın örtüsünün rengi. Here non non this. Uh. Last one always. Last last one always. <coughs> last one always. This always. Uh.

according to uh, word <coughs> i think you understand uh, uh, i <coughs> make summary uh, noun compounds in turkish language there are <coughs> four noun compounds in turkish language one bir non suffix e, kompa, non compound. Mesela altın yüle, bile, altın bilezik. E, gold bracelet. 2. Belirtisiz isim tamlaması. Non suffix noun, non undefined noun compound. Türkçe öğretmeni. Or <laughs> İngilizce öğretmeni, okul, okul öğrencisi. Here we use first, here, no suffix, second one suffix, three belirtili isim tamlaması. We use two nouns, first, nun, nin, nun, nun, second one, ı, i, u, ı, according to word. We made example masanın örtüsü cover of the table. <coughs> here masa örtüsü cover table cover, not cover of the table. This <coughs> undefined. Any any table cover here defined uh, cover of the table. Kapının anahtarı key of the door defined uh, uh, key of the door. And last one, zincirleme isim tamlaması. Here we need at least three nouns. First, uh, sometimes this take here this example un in un un sometimes non in non nun second one non in non nun according to word last uh, noun We use ı, or E or U or Ü. Bir bir sonraki derste görüşmek üzere hoşça kalın.